Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Ghost Watchers oynuyoruz ve Ghost Watchers'ın 8. bölümünde kalmaya devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki en son Dağ Kulübesi'nin normal oynamıştık. Şimdi Dağ Kulübesi'nin kabusunu oynayacağız arkadaşlar. Yanında Eymen var, hoş geldin Eymen'cim.
Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, Ghost Watchers'ı seviyorsanız beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ben diye devamı gelecek bunun. Çok uzatmadan zaman videoya geçelim. Gene göstermeden hemen başlattım.
Ben şunları atmam lazım ama.
Eymen var, karakteri değişti arkadaşlar. Gözünün karakteri Eymen'in.
Bu benim ya, ben karıyım. Bunu çok beğeniyorlar, ben de alasım geldi.
500'e 1000. 500'e 1000 hayırlı.
Harbi mi? Tamam.
Evet, 500'e 1000 hayırlı.
Ananı sikeyim.
Linda gibi mankenler.
Canım bilekliğim.
Eymen'i götürüyor.
Ben götürdü.
Evet, senin arkadaşlar.
Ananı sikeyim. Kanka. Eksi 20, eksi 10.
Eksi 20, eksi 10.
IMF'i göremedim. IMF'i göremedim. Çocukları bir şey yaptı da göremedim onu. Antik. Bu galiba taşaklı bir hayalet gelecek.
Düzensiz hareket eder. Tamam. Kafatası.
Uyku felci ve drone geldi. Bu da bir etkileşim yok.
Burada bir etkileşim yok. Tamam.
Oldu. Ananı sikeyim.
Geliyor.
Kanka atma atma sakın atma.
Atmıyor.
Jumpscare'ye. Gelecek o sana, gelecek.
Linda gibi mankenler.
Gel kankam gel.
Linda gibi mankenler.
Lan dışarı çık.
Bir tane daha mısık açtım hemen. Bir tane daha mısık açtım. Bir tane daha mısık açtım. Muslukları açtım hemen.
Oğlum dışarı çık, ben boğuldum amına koyayım.
Açtım.
Linda gibi mankenler.
Furkan sen vurursun ona kanka. Geri zekalı öldün değil mi?
Doğdum.
İyi bok yedin. Tamam, Furkan'ı sikiyor.
Ne kan? Lan beni aldı hemen.
Linda gibi mankenler.
Ananı sikeyim. <laughs> Alt katta gel. Ananı sikeyim burada fırlat.
Evet.
He. Al senin olsun. Sana kaç verdi?
Kaç verdi hemen? 825.
Bana da 825 verdi. Senin amına koyayım.
Evet arkadaşlar, videomuzdan sonuna gelmiş bulunuyoruz. 8. bölüm bu kadardı. Ben de sizi beğenmeyi unutmayın. Kanalıma unutmayın. Kendinize iyi bakın. Seviyorsunuz. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.